Haberlerine gelelim şimdi. Temsilcimiz Afjet Afyonspor son haftalarda fırtına gibi esmeye devam ediyor. Şampiyonluk yarışında iddialı takımlara fark atan ekibimiz dün oynadığı Tarsus İdman Yurdu maçında da 5-2 galip gelmesini bildi. Maç sonunda konuşan Afjet Afyonspor Teknik Sorumlusu Nihat Baştürk bir aile olduklarını dile getirdi. Takım kaptanı Ömer Çelik ise güzel bir maç olduğunu söyledi. İşte o maçın detayları.
Spor Toto 3. Lig 3. Grupta rakiplerinin korkulu rüyası haline gelen Afjet Afyonspor 10. haftada averaj farkıyla liderlik koltuğuna oturdu. Afyonkarahisar Spor Kompleksi'nde Tarsus İdman Yurdu'nu ağırlayan jetlerimiz maç boyunca üstün oynadığı müsabakadan 5-2 galip ayrıldı. Taraftarların büyük desteğiyle maça hızlı başlayan ekibimiz rakibine göz açtırmadı. 20. dakikada Murat Han'ın 6 pas üzerine yaptığı ortaya Yasin vurdu. Tribünlerin gol yiyerek ayağa kalktıkları bu pozisyonda Tarsus kalecisi Yaşar topu son anda çizgi üzerinden çıkartarak gole izin vermedi. Sol kanadı iyi kullanan Jetlerde 39. dakikada Yasin'in ortasını iyi takip eden Aykut Uluç topa gelişine vurunca 1-0 öne geçtik. İlk yarının son dakikalarında ekibimiz Yasin'in golüyle farkı 2'ye çıkardı ve soyunma odasına 2-0 üstün gitti. Görüntüler ikinci yarıdan 56. dakikada konuk Tarsus İdman Yurdu İlyas Kubilay'la farkı 1'e düşürdü. Gol sonrası kendine gelen Afjet Afyonsporlu futbolcular etkin oyununu sürdürdü. Bu golden 3 dakika sonra jetlerimiz karşılık verdi. Jetler 59. dakikada Fatih Şerifoğlu'yla farkı tekrar 2'ye çıkarttı. Farklı galibiyet serisini sürdüren ekibimiz 64. dakikada Fatih Şerifoğlu'yla skoru 4-1'e getirdi. Rakip takımın sert oyununu aldırış etmeyen Afjet Afyonspor 79. dakikada Osman Atalay'la farkı gitti.
Taraftarların büyük tepkisini çeken son golde ise ilginç dakikalar yaşandı. Tarsus İdman Yurdu futbolcusu Muzaffer kalecinin arkasında bekleyerek topu aldı ve takımının ikinci golünü kaydetti. Bu golden sonra sert oyununa devam eden Tarsus İdman Yurdu'ndan Sedat 84. dakikada ikinci sarı karttan kırmızı kart gördü. Maçı mor beyazlı ekibimiz 5-2 kazandı ve liderlik koltuğuna oturdu. 3. Lig 3. grupta 10. hafta sonuçları şöyle: Afjet Afyonspor 5, Tarsus İdman Yurdu 2, Payas Spor 2, Ordu Spor 1, Düzyurt Spor 1, Bayrampaşa Spor 1, Bergama Belediye Spor 1, 12 Bingöl Spor 1, Ankara Adliye Spor 4, Muğla Spor 0, Maltepe Spor 0, Elazığ Belediye Spor 0, Darıca Gençler Birliği 3, Denizli Büyükşehir Belediye 1, Sakarya Spor 2, Orhan Gazi Spor 0, Sultanbeyli Belediye 1, Diyarbakır Spor 1. Bu sonuçlardan sonra 21 puanla Afjet Afyonspor liderlik koltuğuna otururken ikinci sırada aynı puana sahip Orhan Gazi Spor yer aldı. 20'şer puanlı iki takımdan Sakaryaspor 3. Tarsus İdman Yurdu 4. 17 puanlı Elazığ Belediyespor ise 5. sırada yer alıyor. Jetlerimiz 11. hafta karşılaşmasında Bayrampaşa'ya konuk olacak.
Kulübün oluşumunda değerli büyüklerimiz vardı. Ama bu takımın oluşumunda şunu unutmamak lazım. Cevat Macit Hoca'yı ve Cüneyt Tiryaki'yi kesinlikle yabana atmamak lazım. Allah razı olsun. Onların kurduğu bu ekipte biz devam ediyoruz. Yani onlar olmasaydı emin olun bu takım bu kadar kaliteli düzgün olmazdı. Biz sadece hoca olarak değil, onların bize bıraktığı mirası abi olarak, bir büyük olarak başlarında kalarak devam ettiriyoruz. Emin olun ki bu takıma hoca falan lazım değil yani. Bu takım aile olmuş, bu takım birlik olmuş. Yani bu takım bu saatten sonra Allah'ın izniyle böyle vura vura gider yani Allah'ın izniyle.
Nihat Hocam'ın da söylediği gibi zorlu bir süreçten geçtik. Hani hem fizik olarak hem beyin olarak arkadaşlarımı kutluyorum. Gerçekten zor bir süreçti. Olanlardan hiç etkilenmediler. Sadece maça konsantre oldular. Diyarbakır maçı 3-0 olduktan sonra biraz tabii geriye çekilme oldu. Ondan sonra 3-3 oldu. Allah'a şükür o maçı da kazandık. Güzel de bir maç oldu. Ne kadar sertlik olsa da onları da anlıyoruz. 10 kişi kaldılar, yoruldular. Onların verdiği bir sertlik vardı.